NATO'dan yeni hamle. Ukrayna havadan vuracak. Ukrayna'nın Rusya ile mücadele edebilmek için ABD ve Avrupa Birliği'nden talep ettiği F-16 sürecini hatırlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bir ülke toprak bütünlüğünü ve ulusal güvenliğini korumak için savaş uçaklarına ihtiyaç duyar. Bu uçaklar hava sahasını kontrol etme, potansiyel tehditleri caydırma ve hava saldırılarına karşı savunma sağlama yetenekleriyle önemli bir rol oynar. 2022 Şubat'ta başlayan Rusya-Ukrayna savaşının etkisi küresel çapta devam ediyor. Rusya'nın planlarının gerçekleşmemesi, Putin'in FSB direktörünü kamuoyunda azarlaması ve benzeri gelişmeler bu savaşın planlanan da farklı bir yöne evrildiğini gösteriyor. Bu süreçte Rusya yedek personelini göreve çağırdı. Kısmi seferberlik ilan etti ve cephe hattında topyekün taarruz etmeyi denedi. Ancak başarılı olamadı. Rusya her şeye rağmen Ukrayna topraklarının kısıtlı bir bölümünü hakimiyetine almış durumda. Burada Ukrayna'nın kurduğu savunma hattı ve Devlet Başkanı Zelenski'nin diplomatik girişimlerini göz ardı etmememiz gerekiyor. Savaşın ilk gününden itibaren dijital iletişim araçlarını sonuna kadar kullanarak tüm kitlesel etkinliklere video bağlantı yöntemiyle ulaştı. Bu girişimler sayesinde birçok batılı ülke Ukrayna'ya füze platformundan askeri bota kadar kapsamlı bir ekipman desteği sağlıyor. Ukrayna Su-25, Su-27 yerine NATO'nun temel muharebe uçağı olan F-16 talep ediyor. F-16'lardan kısaca bahsedelim. Günümüzde bu uçaklar düşük maliyet ve yüksek performans ürünü olarak lanse ediliyor. Üretim yılı 1970'lerin sonlarına dayanmasına rağmen günümüzde halen aktif bir şekilde kullanılan bir uçak. Belki binlercesi üretildi, yüzlercesi dünyanın dört bir yanına ihraç edildi. Ukrayna için tedarik edilecek F-16'ların Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefiklerinin filolarında bulunan eski versiyonlar olması bekleniyor. Tabii bu uçaklar çok eskide olmayacaktır. F-16 sahibi her ülkenin farklı zamanlarda yaptıkları başarılı mühendislikler sonucunda farklı versiyonları tercih ediliyor.
Ukrayna'ya gönderilecek F-16'ların orta yaş güncellemeleri yapılmış versiyonlarının olması da muhtemelen aviyonik yani iletişim navigasyonu, çoklu sistemlerin görüntülenmesi yöntemi ve diğer işlevlerini yerine getirmek için yüzlerce elektronik bileşenin yer aldığı alanda yapılan güncellenen F-16 olması bekleniyor. Bir pilotun F-16 eğitimini tamamlaması yaklaşık 3 ay sürüyor. Bu 3 aylık dönemin 2,5 ayı teorik eğitim süreci, geri kalan süreç ise pratik dönem olarak adlandırılıyor. Bu 3 aylık eğitim uçağını kaldırmak, havada tutmak ve güvenli iniş periyotlarından oluşması, savaş ve çatışma eğitim programları ise daha kompleks bir yapıda. Ancak yeni mezun pilotun uçak üstünde bir yıl boyunca sayısız sorti gerçekleştirmesi tavsiye ediliyor. Şu an savaş uçağından daha fazla pilota sahip olan Ukrayna, bunun eğitimini hikayeye sıkıştırabilmeyi umuyor. F-16'ların kalkış ve iniş yapılabilmesi için uzun ve yıpranmamış pistler gerekiyor. Ama Ukrayna pistleri eski bir Sovyet ülkesi olması sebebiyle daha kısa ve yıpranmış halde bazı üslerin F-16'ların uygun olduğu biliniyor. Ancak bunlar da gelecekte Rusya için açık hedef olup Ukrayna'ya tedarik edilmesi beklenen F-16'ların artılı kalmasına sebep olabilir. Birleşik Krallık, Hollanda ve Belçika. Bu sürecin liderlerinden Hollanda Dışişleri Bakanı Voice, o zaman geleceğin bizim için de getireceğini göreceğiz dedi. Bu açıklamayla eğitim sürecinin hızlıca tamamlanarak F-16'ların Ukrayna'ya transferinin gerçekleştirilmesinin amaçlandığını anlayabiliriz. Peki, ek olarak Birleşik Krallık Başkanı Rishi Sunak bu konuyla alakalı olarak Rusya'nın artan hava saldırısına karşılık vermek için hayati öneme sahip demiş. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkanı Andriy Yermak, F-16'lara ihtiyacımız var. Liderlerin bu konu hakkında çalıştığını görmek ve pilotlarımızın eğitimi için çaba göstermesinden çok Norveç Hava Kuvvetleri Komutanı'nın Tümgeneral Hollanda, Ukrayna F-16 vermenin bir sihirli değnek olmadığını, Ukrayna'nın batı yapımı uçaklar ve karmaşık silah sistemlerini kullanarak kapasitesini geliştirmesinin zaman alacağını söylüyor. Peki, Bu süreç neden yavaş ilerliyor? Çok az ülkede F-16 fazlası var. Önemli eğitim ve lojistik gerektiriyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ülkeleri uçağı yeniden ihraç etme yetkisi vermek zorunda. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy danışmanı Yuri Sak, Hollanda'nın F-16'ları tedarik edecek ilk ülke olacağını açıklamıştı. Hollanda'nın 24 tane F-16 uçağı var ve bunları 2024'ün ortasına kadar kullanacağını, ancak bu tarihten sonra başka ülkelere gönderebileceğini duyurdu. Ancak ellerinde 18 tane kullanılmayan F-16 uçağı var. Bunlar başka ülkelerin istendiği zaman sevk edilebilecek pozisyonda. Polonya Devlet Başkanı ellerinde 48 adet F-16 olmasına rağmen Sovyet dönemi ürünü olan MiG-26'ların haricinde başka bir ekipman vermeyeceklerini duyurdu. Bu konu hakkında Kremlin basın sözcüsü Dmitry Peskov, bu risk apaçıktır. Sallanan daha gelişmiş silah sistemleri ve türlerinin sayısı giderek artıyor. Belli ki uçakların da verilmesi için karar alındı. Diğer silah türlerinde olduğu gibi. Bu cephedeki durumu kökten değiştirir, dedi. Batılı ülkeler çatışmaya daha fazla dahil oluyor. Ukrayna sabotaj grubunun Rusya'nın Belgrad bölgesine girdiği basına yansıdı. Peskov konuyla alakalı olanların derin endişeler yarattığını, bu Ukraynalı militanların ülkemize karşı faaliyetlerini sürdürdüğünü bir kez daha teyit ediyor. Gelecekte benzer olayların önlenmesi için çabalarımızı sürdürüyoruz. Özel askeri operasyonlara devam ediyoruz, dedi. Şimdi Ukrayna'nın Türkiye'den de F-16 talebi oldu. Türk Hava Kuvvetleri'nin envanterinde yaklaşık 235 adet F-16 mevcut. Bu uçak filolar halinde F-16 blok 30, 40, 50 ve 50 Plus savaş uçağı şeklinde. Ayrıca Türkiye'nin ABD'den 40 adet F-16 blok 70 savaş uçağıyla 79 adet modernizasyon kiti talebi var. Bu şartlar altında Türkiye'nin Ukrayna'ya doğrudan uçak transfer etmesi pek mümkün değil. Peki, Ukrayna'nın bu talebinin amacı sizce ne olabilir?
Ukrayna kendi savunma kabiliyetlerini güçlendirmek, bölgesel güvenliği sağlamak ve mevcut uçak filolarını modernize etmek için F-16 talep ediyor. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Letonya Başbakanı Krišjānis Kariņš'le NATO karargahında yaptığı görüşmenin ardından basına açıklamalarda bulundu. Bunun ne zaman, nasıl olacağı henüz kararlaştırılmadı. Aşama aşama gidilmesinin mantıklı olduğunu ve ilk olarak Ukraynalı pilotların eğitimiyle başlanması gerektiğini düşünüyor. Daha sonra savaşın nasıl evrildiğine bağlı olarak uçakların teslimatı ile ilgili nihai kararlar verilecek diye konuştu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı 24 Nisan'daki basın toplantısında Ukrayna pilotlarının F-16 kullanma eğitimi verilmesine onay verdiğini gazetecilerle paylaştı. Bu sürecin Amerika Birleşik Devletleri topraklarında değil, Avrupa kıtasında gerçekleşmesi planlanıyor. Toplantısından sonra Birleşik Krallık ve Ukrayna tarafından yürütülen süreçten memnuniyet duyduğunu ve destek olacaklarını açıklamıştı. Ancak bahsetmemiz gereken önemli bir nokta var. 2023 yılının Şubat ayında ABC'de David Nur'a verdiği mülakatta Ukrayna'nın şu anda F-16'lara ihtiyacı olmadığını ve o gün için bu talebi reddettiğini söylemişti. Ukrayna Devlet Başkanı Volvo'nun kararını memnuniyetle karşıladı ve Twitter'da bu göklerdeki ordumuzu büyük ölçüde güçlendirecek dedi. Ayrıca Biden'ın Zelenski'den bu şeritlerin Rusya topraklarında kullanılmayacağının garantisini aldığı konuşuluyor. O zaman neden F-16 talep ediliyor? Bu uçakların Kırım, Donetsk ve Luhansk bölgelerinde yapılması gündemde olan kurtarma operasyonlarında kullanılması için isteniyor olabilir mi? Şimdi bu gelişmelerin savaşın seyrini, etkilerine değinmek istiyorum. Savaşa ilk günlerinden itibaren Ukrayna, Crimean Portins gibi hacker gruplarının desteğini aldı. Bu oluşumlarla birlikte Rusya'nın finans sektörüne, devlet televizyonlarına ve demiryolu ağlarına siber saldırılar gerçekleştirdi.
Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmytro Kuleba, Rus birliklerine karşı savaşmak isteyen yabancı ülke vatandaşlarını Ukrayna topraklarına kabul edeceklerine dair resmi bir açıklama yapmıştı. Bu durum devlet dışı silahlı grupların başrolde olabileceği düşük yoğunluklu çatışmalar ortam hazırladı. Avrupa'daki aşırı sağ görüşlü ve radikal eğilimli bireyler Ukrayna'ya giderek çatışmalara katılma fırsatı buldu. Bu çatışma bölgelerine yaklaşık 20 bin kişinin geçtiği aktarılıyor. Savaş ortamındaki neo grupların varlığı basına yansıyor. Ukrayna'ya savaş uçağı vermek sahadaki durumda dramatik bir değişiklik yaratmayabilir. Bu savaşta büyük bir uçak filosuna sahip Rusya bile göklerin tam olarak hakimi olamadım. Karada yer alan hava savunma sistemleri bunun önüne geçti. Ukrayna'ya daha fazla hava savunma sistemi sağlamak Batı'nın kısa vadeli önceliği. Hava kuvvetlerini geliştirmekse uzun vadeli hedefi dedi. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.